bin dokuz yüz seksen ikide John Carpenter'ın yönettiği The Thing izleyiciye tek bir şey söylüyor. Kimseye güvenme. Antarktika'daki bir araştırma üssünde buzların altından çıkarılan bilinmeyen bir yaşam formu. Bu yaratık temas ettiği her canlının şeklini alabiliyor. Arkadaşın mı düşmanın mı asla bilemezsin. Filmin asıl korkusu canavardan değil, insanların birbirine duyduğu şüpheden doğuyor. Kim olduğunu kanıtlayamayanlar tek bir hatayla hayatını kaybediyor. Efektler o kadar gerçekçi ki kırk yıl sonra bile midenizi kaldırabilir. Ve finali izleyeni hala acaba o da yaratık mıydı sorusuyla baş başa bırakıyor. The Thing sadece bir yaratık filmi değil. Paranoyanın, güvensizliğin ve insan doğasının en karanlık yanlarının hikayesi. Ama bu hikaye yalnızca bir canavardan çok daha fazlasını anlatıyor. İnsan ilişkilerinin karmaşası ve içsel korkularımızı gözler önüne seriyor. Her karakterin derinliklerinde yatan karanlık sırlar onları kurtulmak için her şeyi göze almaya itiyor ve bu yalnızca canavardan değil, birbirlerinden korkmalarına neden oluyor.